Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Çok hızlı bir gol. Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. O nasıl bir şut? Yeni atak öncesi topu sektirmeye tam 90'a taktı. Şansını kafayla denedi. Gol, gol, top filelerde. Bunu da kurtardı. Golü üstten arıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Topu havada tuttu. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Harika bir maç çıkarıyor. Güzel çıkardı. Durum 3-2. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skor işte bu kadar. Yukarıdan gol peşinde. Maç şimdi 4-3. Yerden sert vuruş. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Maç gol! Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Havada ters yön. İnanılmaz bir gol. Nefis. Top kafasında. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Bu fark kapanabilir. Fileleri havalandırdı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ayağının içiyle vurdu. Süper güçler hala var. Süper bir gol. Yerden gol peşinde. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Gol geldi, gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Top dağlara taşlara gitti. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Ve son 10 saniyeye girdik. Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Aman Allah'ım, direği gördü. Artık son düdük bekleniyor. Önce direk, son fark açıldı. Ama süper güçler